Son günlerde sıkça duymaya alıştığımız laik İslam ya da ılımlı İslam deyiminin kaynağı nereden geliyor? Osmanlı'dan Cumhuriyete, Cumhuriyet'in ilanından bugüne, dine müdahalelerin temelinde hangi unsurlar yer alıyor? Pozitivizm, modernleşme ve batılılaşma hareketiyle başlayıp Cumhuriyet'le hızlanan dinde reform ya da dinin millileşmesi projesiyle bugün seslendirilen ılımlı İslam arasındaki farklar neler? Özellikle Cumhuriyet'in ilk yıllarında uygulamaya konulan Türkçe ezan, Türkçe Kur'an, Türkçe hutbe ve Türkçe tekbir girişimleri toplum tarafından nasıl karşılandı ve nasıl uygulandı? Dinin millileşmesi ya da milli din tartışmalarının topluma yansıması ve tüm bu uygulamalarda Diyanet'in konumu. Evet, Osmanlı'nın özellikle son dönemlerinde dillendirilmeye çalışılan ve Cumhuriyet'le birlikte uygulamaya sokulan dinde reform girişimlerini sizler için araştırdık. Yakın tarihin bu en tartışmalı konularına belge ve kaynaklar yardımıyla ışık tutmaya çalıştık.
Din toplum hayatına hakimdir. Padişah bütün Müslümanların halifesi olduğundan İslam ülkelerindeki camilerde hutbe okunurken onun adı anılır. Sarık ve cübbe her yerde günlük kılıktır. Medresede müderris, camide kürsü hocası, vaiz, imam, müezzin ve kayyum, okulda hocayla kalfa bu kılıkta dini ve bilimi temsil ederler. İmam mahallenin sözü en çok geçen büyüğüdür. Her şey ondan sorulur. Muhtarla ihtiyar heyeti ondan sonra gelir. Güneşin batımına göre tertiplenmiş ezani saat yürürlüktedir. İş ve dinlenme vakitleri buna göre ayarlanmıştır. Tatil günü cuma, yazısı Elif B T S Cim diye başlar. Dinü devlet saygındır. Ordusunun adı ise Asakiri Mansure-i Muhammediye, yani Muhammed Peygamber'in yardımcı kuvvetleridir.
Evet, böyle anlatıyordu izleyen batılı aydınlar Osmanlı'yı. Onlarca çeşit etnik köken ve inançtan olan insanlar, üzerinde güneş batmayan imparatorlukta böyle sürdürüyordu hayatlarını. Batı'yla Haçlı Savaşlarından dolayı sıkı bir ilişkisi olsa da Batı'ya özenmek söz konusu dahi değildi. Hatta Avrupa ile ilgili gözleme dayalı ilk önemli eserin yazarı olan Evliya Çelebi, Avrupa'nın gıpta edilecek bir yer olmadığı gibi Osmanlı medeniyetinin Batı'dan kat be kat üstün olduğunu yazacaktı seyahatnamesinde. Padişah 3. Ahmet dönemine kadar, yani 1700'lü yılların ilk çeyreğine kadar fikir, sanat, örf ve adet hususunda bir etkileşim söz konusu da olmamıştı Batı'yla. Ancak 3. Ahmet'in elçisi 28 Mehmet Çelebi, 1721'de gittiği Paris'ten pek alışık olmadık fikirlerle dönecekti. Mehmet Çelebi dönerken Evliya Çelebi'den farklı olarak padişaha sunduğu sefaretnamede Batı'nın üstünlüğünü anlatacaktı. Hatta Batı'nın üstünlüğünü yakalayabilmek için oluşturduğu planı da padişaha sunacaktı. Planlar çok geçmeden de Osmanlı yüksek tabakasına sunulacak ve küçümsenmeyecek derecede ilgi dahi görecekti. 3. Ahmet devrinin en önemli yenilik hareketlerinden biri de yine 28 Mehmet Çelebi'nin oğlu Mehmed Efendi'nin Macar asıllı olan İbrahim Müteferrika ile 1727 Temmuz'unda ilk Osmanlı matbaasını kurmak olacaktı. Ardından gelen 3. Mustafa döneminde de ordunun durumunu düzeltmek gerekçesiyle Batı esaslarını örnek alan ıslah projeleri gündeme gelecekti. Orduda yapılacak yenilik hareketi içinse Fransız ajanı olduğu sonradan anlaşılan Baron de Tott adlı Macar asıllı mühendisten yardım alınacaktı. Bu gelişme aslında Avrupa ilim ve tekniğiyle girişilen ilk aleni temas olarak tarihteki yerini de alacaktı. Ardından gelen 3. Selim de bir adım daha atarak yeni kurulan Nizam-ı Cedid Ocağı'nın talim ve terbiyesi için Fransa ve İsveç'ten çok sayıda subay, mühendis ve teknisyen getirtecekti. Bu arada Paris, Londra, Viyana ve Berlin gibi Avrupa devletlerinin başkentlerinde daimi elçilikler açılacak, yapılan yenilikleri duyurmak için de Mahmut Raif Efendi ve Seyit Mustafa Efendi tarafından yabancı dille yayınlanacak ilk eserler kaleme alınacaktı. 1808'de tahta geçen 2. Mahmut ise Osmanlı'da yapılacak pek çok yeniliğin mimarı olacaktı. Yeniçeri Ocağı'nın ortadan kaldırılması, sadrazama başvekil unvanı verilmesi, memurlar için rütbe ve nişan kabul edilmesi, vilayetlerin merkeze bağlanması, ilk nüfus sayımının yapılması, posta ve karantina servislerinin kurulması bu dönemde yapılan yeniliklerden bazılarını oluşturuyordu.
Önemli değişiklikler yapılmasına rağmen değişimin sokağa yansımaması padişahı kılık kıyafet alanında değişiklikler yapmaya zorlamış, sonunda pantolon, ceket, kravat ve fes giyilmesi, özellikle de memurların fes giymeleri zorunlu hale getirtilmişti. Siyasi bir reforma zemin hazırlama çalışmaları olarak görülen bu yenilikler 1839'da açıklanan Tanzimat Fermanı'yla daha da belirgin hale getirilecekti. Zaten Tanzimat Fermanı'nı hazırlayıp Padişah Abdülmecid'e kabul ettiren kişi de Londra ve Paris elçiliklerinde bulunan Mustafa Reşit Paşa'dan başkası değildi. Gülhane Hattı Hümayun'u, Fransa medeni kuruluşlarından ve kanunları arasından Osmanlı'da yaşayanların dinine, geleneklerine ve mizaçlarına uygun düşenlerin seçilmesiyle oluşturulmuştu. Hümayun aslında 1789'da Paris'te ilan edilen 17 maddelik insanların tabii hakları beyannamesinin de bir nevi noksan taklidiydi. Tanzimat Fermanı okunurken orada bulunan Prens Medussen'in açıklaması ise anlamlıydı. Prens Medussen, "Ey Türkler! Siz bu zat için heykel dikmelisiniz. Bunu yapmazsanız medeni dünya sizi daima küfran-ı nimetle itham eder" diyerek dikkat çekecekti. Tanzimat, Osmanlı'nın Batı dünyası tesirine resmen açıldığı ve bu tesirlerin devlet erkanınca kanunlaştırılmaya çalışıldığı bir beyanname olarak tarihe geçecekti. Tanzimat Fermanı'na tepki gösteren isimlerden Ziya Paşa'ya göre Mustafa Reşit Paşa şöhret derdiyle yanlış hareket yapmış ve Osmanlı'nın temeline balta vurmuştu. Tanzimat Fermanı aynı zamanda dinle devlet arasındaki kurumsal bağların çözülmesinde önemli rol oynamıştı. Eğitimde Rüştiye, İdadiye gibi Batı modeline göre kurulmuş okullarla ve Mülkiye Harbiye gibi yüksek okullarla ulemanın etkisi kırılmış, sivil idareci sınıfı kurulmuş, şeriat mahkemelerinin hükmü hissedilir derecede daraltılmıştı. Zaten pozitivizmin kurucusu Auguste Comte'ın tazminatın mimarı Reşit Paşa'ya teşvik edici mektup göndermesi de bir tesadüf değildi.
Siyasi ve kültürel alandaki kötü gidişe, ekonomideki kötü gidiş de eklenmişti. 1854'te imparatorluk tarihinde ilk kez resmen borçlandırılmıştı. Borçlar ise ağırlıklı olarak Avrupa ülkelerinden alınırken, içerideki gayrimüslimler de Osmanlı'ya yüksek faizle borç vereceklerdi.
1856 yılında yayınlanan Islahat Fermanı ise Tanzimat Fermanı'nı güçlendiren bir metin olarak kendini gösteriyordu. Islahat Fermanı da Tanzimat gibi imparatorlukta hakim millet olan Müslümanlardan imtiyazı alıyor, Osmanlı vatandaşlığı üzerine vurgu yapıyordu. Tanzimat ve Islahat Fermanlarının üzerinden çok geçmeden de 1867'de yabancılara ilk kez toprak satışı onaylanacaktı. Aslında bu durum Avrupa'nın taleplerinin adım adım hayata geçirildiğinin bir göstergesiydi. Buna ekonomideki kötü gidiş de eklenince Avrupa'nın eli daha da güçlendi. Çok geçmeden de borçlar zamanında ödenmez olmuş, 1870'e gelindiğinde de borçların sadece faiz ödemesi hazinenin 1/3'üne denk olmuştu. Aslında endişe verici gelişmeler 1800'lü yılların başında kendini göstermiş, hatta 1822 yılında Reisül Küddab Akif Efendi bu endişeyi dile getiren bir metin kaleme almıştı. Akif Efendi yazısında, Müslümanlar üç karardan birini seçmelidirler. Ya Allah'ın emrine ve Hz. Muhammed'in kanununa bağlı olarak mülk ve hayatımıza önem vermeksizin hala elimizde bulunan eyaletle avunacak, ya onları terk edip Anadolu'ya çekilecek, ya da sonuncu şık olarak, ki Allah bunu yasaklar, Kırım, Hindistan ve Kazan halklarının örneğini izleyip kölelik menziline inecekler diyordu. Savunma, çekilme ve teslim olma şeklindeki ihtimallerden ne yazık ki ikincisinin gerçekleşeceği süreç başlamıştı bile.
Aslında Tanzimat ve Batıcıların ilham kaynağı Fransız devrimiyle birlikte Batı'da artan pozitivizm ve modernleşme hareketleriydi. Pozitivizm, Türkiye'ye ise felsefi alandan çok edebiyat akımları, okullara konulan dersler, Avrupa'ya gönderilen talebeler, eğitim için getirilen yabancılar, pozitivist düşünceye ait çeviriler ve dernekler vasıtasıyla girmişti. Peki neydi pozitivizm ya da modernleşme? Osmanlı'da nasıl etkili olmuştu? Şimdi kısaca ona bakıyoruz.
17. asırda Avrupa'da başlayan ve Bacon, Galile, Descartes tarafından geliştirilen pozitivist düşünce Auguste Comte tarafından sistemleştirilmişti. Comte'a göre pozitivizm bir dindi ve dinin tanrısıysa insandı. Pozitif düşünceye göre gözlem ve deneye dayalı müsbet ilim dışında ilim yoktu. Allah inancına savaş açan bir akım olan pozitivizm 1789 Fransız devrimiyle yeni bir dönüm noktası kazandı. Pozitivizm bu ihtilalle sistemleşecek ve pek çok Avrupa ülkesinde kabul görecekti. Pozitivizm Avrupa'da hızla yayılırken de pozitivist ilimlere karşı alaka hızla artacaktı. Mustafa Reşit Paşa'nın sadrazamlığı sırasında 1849'da Avrupa'ya gönderilen öğrencilerden Şinasi, dönüşünde yine Reşit Paşa'nın da yardımıyla Meclis-i Maarif üyeliğine getirilir. Şinasi aynı dönemde 1860'ta Tercüman-ı Ahval ve 3 yıl sonra da Tasviri Efkar gazetelerini çıkarır. Yazdığı bir yazıdan dolayı yurt dışına kaçmak zorunda kalan Şinasi'nin gittiği yerse Paris'tir ve Paris'te meşhur pozitivistlerden olan Emile Littre ve Ernest Renan'la dostluk kurar. Yeni edebiyatın babası sayılan Şinasi'nin pozitivistlerle bağlantı kurması, edebiyatımızın pozitivizme açılan bir kapısı da olur. Yeni eğitim kurumlarıyla birlikte medreselerin etkisini kaybetmesi, şer'i olmayan mahkemelerin kurulması, Avrupa'ya eğitim için gönderilen öğrenciler, çıkarılan gazeteler, Avrupa'yı tıphanede materyalist eğitime ağırlık verilmesi, açılan yabancı kolejler eliyle ülkeye batılı eğitimcilerin sokulması, pozitivizmin Türkiye'ye girmesinde önemli bir rol oynayacaktı. Pozitivizmin 1800'lü yılların sonundan itibaren siyasi ayağını ise İttihat ve Terakki yürütecekti. Servet-i Fünun, Ulûm-i İktisadiye ve İçtimaiye Mecmuası pozitivist düşüncenin ilk ürünleri olarak dikkat çekecekti. Batı'da endüstri devrimiyle ortaya çıkan modern düşünce, din ve geleneği saf dışı bırakmasıyla adından söz ettirdi. Aslında modernlikle pozitivizm hem çıkış noktası hem felsefi olarak birbirleriyle çok benzeşiyordu.